Bir baksana.
Bakıyorum ya. Kim o? Ah, yaşlı köylü.
Evladım, fakir sensin değil mi?
Evet evet.
Gözlerim iyi görmüyor da senden bir iyilik istesem olur mu?
Ne tabii ki de istesen, ne istiyorsun söyle bakalım, hemen yaparız Enes'le birlikte.
Yanımdaki doğum günü pastasını görüyor musunuz?
Evet. Enes, senin doğum günün mü yoksa lan?
Yok kardeşim, benimki değil ya.
Yok yok yok, benim madenci oğlum bu köyün tepesinde yaşıyor.
Ay şuradaki terk edilmiş ev sanıyorduk biz orayı.
Yok yok, o madenle uğraştığı için orada. Bugün doğum günü, benim dizlerim oraya
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız arkadaşlar videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. O yüzden abone ol butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.
çıkacak kadar güçlü değil. Sizden isteğim, baban sana bir doğum günü pastası yolladı. Doğum günün kutlu olsun der misiniz? <coughs>
Tabii ki de, tabii ki de. Deme Enes, yaparız.
Yaparız yaparız yaşlı köylü ya.
Bu arada Örümcek ailesi siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şu dağa çıkacağız. Sanırım dağda bir tane terk edilmiş ev gibi bir yer var. Ama terk edilmemiş. Biz orayı terk edilmiş sanıyorduk Enes'le. Hatta hayaletli olduğu için gitmeye korkuyorduk. Meğersem arkadaşlar madenci köylünün eviymiş ya orası.
Madenci köylü. Bu senin son şansın.
Lütfen birkaç gün daha verin. Size istediğiniz madenleri vereceğim. Lütfen.
Peki, bu son 24 saatin. Eğer araba madenlerini bulamazsan ne olacağını çok iyi biliyorsun. Paramızı geri alamazsak neler yaptığımızı biliyorsun.
Biliyorum. Lütfen acıyın bana.
İyi madem. Gidiyorum. Son 24 saatin. Eğer birden fazla maden bulabilirsen araba madenini sana ödül bile verebiliriz. Ağlama boşuna. Anladın mı? Ha? Orada biri mi var? Of, yok sanırım. Hadi ben gidiyorum. Hadi oğlum, hadi gidiyoruz.
Duydun mu oğlum, ne oluyor görüyor musun?
Kardeşim gördüm gördüm. Neler oluyor öyle?
Bilmiyorum, gel gel şununla bir konuşalım bakalım şöyle. Merhaba.
Yine mi gel? Ha? Ha? Fakir? Aa, sen babamın bahsettiği fakir olmalısın. Hayırdır? Ne oldu?
<laughs> Madenci köylü, kulak misafiri olduk. Başın tehlikede mi?
Evet, çok tehlikede. Araba madenlerini bulacağıma dair mafya babasına söz vermiştim. Şimdi bulamayacak kadar çok kötü hastayım. Gidemiyorum ama kesin orada olduklarını biliyorum. Bir tane de olsa biliyorum, orada varlar.
Nerede varlar ya? Araba madenleri gerçek mi?
Gerçek tabii ya. Gerçek. Oraya gittiğiniz zaman araba madenleriyle karşılaşırsınız.
Nereye gittiğimiz zaman ya?
Şuradaki maden girişini görüyor musunuz?
Hani? Aa evet.
Ah, o madeni ben kazdım. Ama çok zorlu parkurlar var. Onları geçemem. Hastayım. Of ya, of ya.
Biz senin yerine geçeriz. Yok yok. Eğer birden fazla bulabilirsek kendimize güzel spor arabalar alabiliriz Enes.
Aynen. Aynen aynen.
Oh, olabilir, olabilir. Ama ne yapacaksınız?
Şunu alacağız ve gideceğiz.
Yok yok, şunu alın. Bunlarla kazamazsınız. Ama bununla çok rahat kazabilirsiniz. İşte bu yüzükle daha hızlı kazabilirsiniz. Bu iki kazmayla da kazmanız gerekiyor.
Tamam tamam Enes. Hadi yürü dostum. Güzel bir maceraya gidiyoruz. Gel beni takip etmeyecek. Hadi bakalım beraber gidelim.
Dikkat et kardeşim. Uy! Allah, düşmeyelim düşmeyelim.
Yok yok düşmeyiz düşmeyiz. Dümdüz gidiyoruz. Arkadaşlar hadi bakalım hızlıca gidelim. Çekil önümüzden. Oh, dur. Aa bak madeni su basmış. Arkadaşlar buradan nasıl gideceğiz? Aa gel gel, dalgıç kıyafetleri var. Hızlıca bunları giyelim. Hemen arkadaşlar. Oy çok iyi oldu. Hop şunu da şöyle çıkaralım. Bunu da giydim. Enes nasıl?
Çok güzel kardeşim, bir de giyeyim mi?
Giy giy, sen de giy hemen.
Oldum.
Çok iyi oldun, çok iyi oldun. Şimdi takip et beni. Hızlıca şöyle bir şey daha var.
Ne var kardeşim?
Bilmiyorum bak. Aa burada değişik silahlar da var. Gel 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 gel. Şimdi takip et beni. Şuradan gidelim. Şu kapıyı bir açtım. Hop öl bakalım. Hop açtık şurayı da hemen şöyle şuradan bir çıkalım. Enes gel buraya. Dur şu kıyafetleri bir çıkaralım arkadaşlar.
Hemen şöyle attım. Oh tamamdır.
Ben de çıkarayım dur.
Hadi gidelim Enes.
Geliyorum kardeşim. Aha. Portal mı bu?
Evet evet gel girelim hadi.
Dikkat et ha.
Tamam tamam. Oo. Enes nereye geldik böyle? Ana. O ne be? Lavın içinde ölmeyen bir yaratık mı var?
Kardeşim bize mi doğru geliyor?
Bekle bekle bekle. Heh. Şöyle öl bakalım öl bakalım öl bakalım. Ah öldürdük. Enes. Enes burası nasıl bir yer? Aa bak bak bizden önce gelmiş olan madencileri görüyor musun? Öl bakalım öl bakalım öl bakalım. Aa orada yaratıklar da var. Enes gitmesek mi?
Yok kardeşim yok kardeşim. Madencinin canı tehlikede. Hadi hadi yapmamız gerekecek ailesi bak arkamızda.
Örümcek ailesi arkamızda mısınız? Video like atarak bize desteğinizi belli edin bakalım arkadaşlar. Hadi gidelim Enes gel buraya. İlk önce ben gideyim parkuru sonra sen.
Tamam kardeşim.
Hadi hop şöyle atladım. Hop şöyle de atladım. Hop şöyle de atladım. Allah geri git geri git.
Geliyorum. Hop atladım. Hop Allah yandım yandım. Hop atladım. İşte bu.
Helal dostum be, helal dostum. Ha, şimdi yeni bir parkur daha var. Şöyle hemen atlayalım. Allah, atlayamadım ya. Hop atladım. Hop atladım. Hop atladım. Hop atladım. Hop atladım. İşte bu. Diyorum şöyle. Enes sen de ben yaparken parkuru sen de yap, tamam mı? Hop şöyle gidelim. Aha. Ölün bakalım, bunun içinde garip yaratıklar var. Hop şuradakini de öldürelim. Ölün bakalım. Muyum ben? Deneyelim bakalım. Allah, bu ne be? Ay, yaratıklar çıktı bir anda. Hop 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 hop. Öl bakalım sen de. Öl bakalım sen de. Öldürdük sanırım. Arkadaşlar burası ne kadar zorlu bir madenmiş ya. Madenci gerçekten nasıl bir yer buldu? Hop atladık. Hadi işte bu. Hadi işte bu. Hop işte bu. Tamamdır.
Kardeşim hadi seni bekliyorum.
Oğlum dur Enes ya. Allah Allah. Şimdi buradan nasıl atlayacağız? Öyle. Hadi. Allah. Ben nasıl çıkacağım? Hadi hop atladım. Hadi hop işte bu. İşte bu. Hadi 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 hadi. Hadi hop atladım. Nereye gideceğiz? Aha öl öl. Oh, az kalsın saldırıyordu bize. Öldürdük onu da. Hadi bakalım. Hop işte bu. Atladım işte bu. Yavaşça geçelim. Ben şöyle Allah dur dur dur, orada kertenkele var. Onu da öldürdüm. Karnımızı doyurmak için bir şey yok mu yiyecek ya? Of of, şimdi nasıl atlayacağım oraya? Hadi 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 atladım. Hop şuradaki yaratıkları ben bir öldüreyim. Önüme gelmesinler. Hop şöyle vurabildiklerimi vuracağım. Yok etmeye çalışacağım. Atlıyorum. Aha gördü beni, gördü beni ama ben onu öldürdüm önceden. Şimdi atlıyorum arkadaşlar, atladım. Hop şöyle karşımıza bütün yaratıkları öldürdük.
Fakir beni bekle oğlum.
Tamam Enes, tamam ya. Allah Allah. Dur şuradaki yaratığı bir öldüreyim. Beni görmesin. Öl bakalım. Tamamdır, bunu da öldürdük. Şimdi hadi atladım. Tamamdır. Hop, yine atladım. Buradan mı gideyim, buradan mı? Bence buradan gidersek daha rahat olur. Ama dur, şuraya atlarsak çok iyi olur. Hadi geriye gidelim. Hadi atladım, işte bu. Hop şunları yok edelim. Evet, ölün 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 ölün. Aha oradakini de öldüreyim. Öl bakalım sen de. Başka var mı? Yok sanırım. Hadi Enes.
Peşindeyim peşinde.
Tamam o zaman. Arkadaşlar şunu da yok edelim. Evet. Allah oh, oh, bu ne be? Ah, dur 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 dur. Peşimizde. Öl bakalım, öl bakalım.
Allah yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Dur Enes, çekil oğlum. Önümden bir çekil oğlum. O halde ben de şöyle bir şey yaparım. Aynen. Atladım. Şöyle atladım. Ve şöyle bir şey yaparsak eğer. Hop işte bu. Kimse beni durduramaz. Sizler de ölün bakalım. Başka buradaki yaratıklara bakar mısınız arkadaşlar? Ölün bakalım. Ölün bakalım size. Şimdi buradan buraya nasıl geçeceğiz? Şöyle buradan geçilir herhalde. Hop atladım. Atla. Of ya, ne zorlu parkurdu.
Kardeşim karşıya bak.
Aa Enes. Bir dakika ya, buradaki parkuru kim uğraşacak? Zaten yaratıklarla uğraşıyorum. Ne?
İnanmıyorum. Evet, şunlara bak. Bunlar ne arabalar oğlum?
Kardeşim çok fena araba madenleri var, şunlara bak.
Topla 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 topla. Hepsini topla Enes. Hepsini topla. Hepsini topla. Hemen bunları madenciye götüreceğiz. Bir sürü arabamız var oğlum. Bence var ya. Oha, çok iyi.
Uçakları iyi iş çıkarmışsınız he. Çok iyi, çok iyi. Peki bunların hepsine ulaşmak kolay mı oldu?
Hiçbir sonra değil mi Enes?
Kardeşim aynen ya, çok zorluydu.
<laughs> Hepinize çok teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Bu arada şu arkanızdaki sandıktaki arabalar sizindir.
Hı? Ya bir bakayım. <gasps> Bunlar ne be? Oy, gerçek mi bunlar? Bakalım bir hop koydum bunu. Oo, fena.
Faça.
Gel gel gel. Şuradakilere de bakalım. Hemen bu nasılmış? Hop koydum bunu da. <gasps> Enes, bu da gerçekten güzel gözüküyor oğlum. Bakayım bu nasıl bir şeymiş. Hop bunu da koyduk. Oy, bu da süper gözüküyor. Aha, bunda logoda örümcek adam var bir de. Vay be, süper. Şimdi bir şuradakine bakalım. Oo, bu da çok güzel. Başka? Arkadaşlar bugün araba madenlerini bulduk ve ödül olarak da araba kazandık. Gördüğünüz gibi Ferrari'sinden tutun Lamborghini'sine kadar hepsi ama hepsi artık bizim. Arkadaşlar sizler de buradan bir tane araba istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda istiyorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradaki arabalara bir bakın ya. Çok güzel değil mi hepsi? Süper süper süper. Var ya, şu an dans edebilirim. Şimdi şöyle güzel bir dansla arkadaşlar size veda ediyorum. Günün ikinci videosu gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.